Miraç yükselmek demektir. Peygamberimiz Muhammed Mustafa'nın Hazreti Allah'ın davetiyle 7 kat semayı gezdiği, gördüğü, arş-ı âlâ'nın üzerinde yürüdüğü ve en sonunda Yüce Mevlamızın huzuruna çıkıp onunla konuştuğu bu yolculuğun bütününe verilen bir genel isimdir. Peki değerli kardeşlerim, Peygamberimiz Muhammed Mustafa Miraç'a neden davet edildi? Bunun altında yatan sebepler neydi? Gelin şimdi bunları konuşalım. Peygamberimiz Muhammed Mustafa 13 sene Mekke'de peygamberlik yaptı. Kendi halkı içerisinde, kendi yetiştiği toplum içerisinde 13 sene peygamberlik yaptı. Fakat bu 13 sene büyük eziyetlerle geçti. Büyük sıkıntılarla geçti. Kafirler peygamberimizi ve ona inananları her gördüğü yerde ya dövüyorlar ya hakaret ediyorlardı. İşkence ediyorlardı, bazılarını işkence altında şehit ediyorlardı. Öyle bir zaman geldi ki Peygamberimiz ve eshabını, ona inananları <clears throat> bir mahalleye topladılar. Peygamberimiz ve eshabını bir mahalleye topladılar. Onlarla alışverişi kestiler. Onlarla kız alıp vermeyi kestiler. Onlarla her türlü diyaloğu kestiler. Bugünkü ifadeyle ambargo uyguladılar. 3 sene Peygamberimiz ve eshabı bu büyük sıkıntı içerisinde hayatlarını sürdürdü. Peygamberimiz ve eshabı 3 sene bu ambargoyla mücadele etmek zorunda kaldılar. Ama her karanlığın nasıl ki bir sabahı varsa, işte her zorluktan sonra Yüce Mevlamız da bir kolaylık lütfediyor. Ayet-i kerimesinde ne buyurdu Yüce Mevlamız? وَمَنْ يَتَّقِ اللّٰهِ, kim Allah'tan korkarsa يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا, onun için ben bir çıkış yolu açarım diyor. Onu o halden kurtaracak bir çıkış yolu açarım. Ve yarzukhu min haythu la yahtesib. Onu hiç ummadığı yerlerden rızıklandırırım. Ayet-i kerimede Yüce Mevlamız zorluk anından sonra bir kolaylığın mutlaka geleceğini bize müjdeliyor. İşte müşriklerin uyguladığı bu boykot tam 3 sene sürdü. 3 sene sonra kendi elleriyle bu boykotu kaldırdılar. Fakat o boykot esnasında birçok Müslüman vefat etti. Bu boykottan 7-8 ay sonra Peygamberimizin en büyük destekçisi, hayat arkadaşı Hazreti Hatice annemiz vefat etti. Ondan çok kısa bir müddet sonra kendisini müşriklere karşı her zaman koruyan amcası Ebu Talip de vefat etti. En sevdikleri, en fazla desteğini gördüğü insanlar birer birer vefat edip ahirete gittiler.
Peygamberimiz Muhammed Mustafa iyice daraldı, iyice sıkıldı, bunaldı adeta. Kendisine bir çıkış yolu aradı. Ve en sonunda dedi ki, Taif'e gideyim. Orada bizim akrabalarımız var. Onlara İslam'ı anlatayım, dini anlatayım. Onlar da Müslüman olsunlar da böylelikle şu içinde bulunduğum sıkıntılı durumdan kurtulmuş olurum düşüncesiyle Taif'e gitti. Fakat Peygamberimiz Muhammed Mustafa ne hayallerle ne düşüncelerle oraya gitti. Ne ile karşılaştı bakın. Oradaki insanlara İslam'ı anlattı, dini kitabı anlattı, Allah'ı anlattı. Fakat onlar bir takım ticari kaygılar dolayısıyla Mekke'deki müşriklerle kötü olmayalım diye Peygamberimize inanmadılar. İnanmadıkları yetmiyormuş gibi Taif'in bütün ayak takımını topladılar, ellerine taşları verdiler. Taif'i, Peygamberimiz Taif'i çıkana kadar Peygamberimizi ve yanındaki o mübarek sahabeyi taşlattılar. Cebrail aleyhisselam geldi. Baktı ki Peygamberimizin her tarafı yara bere olmuş. Peygamberimize dedi ki, ya Resulallah, semadaki bütün melekler sizin bu durumunuzu seyrediyor. Gözyaşları döküyorlar. Ben Hazreti Allah'tan izin aldım geldim. Hazreti Allah beni senin emrine verdi. Bana emret, şu Taif halkını taşıyla, toprağıyla, üstündeki insanıyla, hayvanıyla, kanadınla semaya kaldırayım, yere fırlatayım, hepsini helak edeyim. Yeter ki bana bir emir ver, bir komut ver dedi. Sana taş atmak neymiş, nasıl olurmuş onlara göstereyim dedi. Ama Peygamberimiz ne buyurdu? مَا بُعِثْتُ لَعَّانًا. Hayır, ben lanet etmek için gönderilmedim. İnsanlar helak olup gitsin diye gönderilmedim. Ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemin. Ben alemlere rahmet olayım diye geldim. İnsanları düştüğü bu sapıklıktan kurtarayım diye geldim. Sonra elini açtı mübarek Peygamberimiz. Şöyle dua etti. Allahümme ehdi kavmi. Ya Rabbi şu kavmimi affet. Fe innehum la ya'lemun. Çünkü bunlar hakkı hakikati bilmiyorlar. Uzun zamandır puta tapıyorlar. Senden uzaklaşmışlar. Peygamber görmemişler, kitap görmemişler. Bunlara müsaade et ya Rabbi. Belki ileride bunlar da Müslüman olur. Bunlardan gelen nesiller de Müslüman olur ya Rabbi diye kendini öldürmeye çalışanlara bile dua ediyordu Peygamberimiz. İşte Peygamberimiz mübarek eşini kaybetti, amcasını kaybetti. Biraz moral bulayım diye gittiği Taif'ten de eli boş dönünce Peygamberimiz Muhammed Mustafa iyice daraldı, iyice sıkıldı. Tam bu esnada işte Yüce Mevlamızın buyurduğu gibi وَمَنْ يَتَّقِ اللّٰهَ, kim Allah'tan korkarsa يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا, ona bir çıkış yolu gösteririz. Hepimizin başına gelmiştir. Sıkışırız. Paraya ihtiyacımız olur. Ödenecek borcumuz olur. Bir sınav kazanacağızdır veya bir şeyler olacaktır. İyice daralırız, daralırız, daralırız. Bir de bakmışız ki önümüzde bir kapı açılmış, rahatlayıveririz. Kul sıkışmazsa Hızır yetişmez diye boşuna denmemiş. İşte bu sözü de Yüce Mevlamızın bu ayetinden almışlar. İşte Yüce Mevlamız Peygamberimiz Muhammed Mustafa'yı içinde bulunduğu bu sıkıntılardan kurtarmak için, onu rahatlatmak için, sevindirmek, teselli etmek için onu miraca davet etti. Miraca davet etti. İşte Peygamberimiz Muhammed Mustafa'nın miraca çıkmasının, o mübarek daveti almasının altında yatan sebepler bunlardır işte.